Genç işsizliği Türkiye'de ürkütücü boyutlara ulaşmış durumda.
Hiçbir yerde iş bulamadılar.
İşsizlik nedeniyle bunalıma girerek intihar etmek istedi.
Her beş gençten biri işsiz.
Gençlerde işsizlik yüzde yirmi beş nokta dört. Doğu Avrupa'nın en yüksek genç işsizliği bizde.
Genç işsizler arasında iş arama süresi bir yılı geçmiş durumda.
İşsizlik rakamları rekor düzeye ulaşmıştır.
Ve Türkiye'de şu anda sekiz buçuk milyon insan işsiz.
İstanbul'a geldim üniversite okumak için. Boğaziçi Üniversitesi Çeviri Bilim Bölümünden mezun oldum.
Ağlanacak halimize gülüyoruz ama umut olmadan da yaşayamazsın.
iki bin on dokuz Ağustos'tan beri işsizim.
İş iş denilerek istihdam artmıyor. İşsizlik oranımız hala yüzde on dört gibi yüksek bir seviyededir.
İstanbul Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi mezunuyum. Ee, iki buçuk seneye yakındır da işsizim. Şu anda İstanbul Üniversitesi Ekonomi ve Yönetim bölümünde tezli yüksek lisans yapıyorum. Teze başlamama işte bir dönem kaldı, üç tane dersim var. Ama bu yüksek lisans benim aslında kariyer planlamam vesaire hiçbir şey de yoktu. Tamamen askerlik ve işte K Y K bursunu devam ettirme maksatlı. Okulu son senesinde bir sene boyunca bir yerde staj yaptım. Aslında staj çok öğretici ve güzel geçti ama işte tam okul bitecek ve stajın da full time işe dönüşeceği sırada işte bu euro dolar bayağı yükseldiği zamandı. Tam o haftaydı hatta yani. Ondan sonra işte şirkette politika olarak tabii işçi alımlarını durdurdu, artı işçi çıkardı. Öyle olunca ben de çoğu yeni mezun iş başvurularını da kaçırmış oldum. Orada çünkü işe girecektim diye düşünüyordum. Kısmet. Ondan sonra da öyle oldu. Birkaç yere gittim. Onlar da son dakika, son görüşmelerde oldu, olmadı. Bazı şeyler oldu, şanssızlıklar oldu. Biraz da hakikaten şanssızlık da çok oldu aslında da. O sene öyle geçti. Ben de yüksek lisansa başladım. Şimdi yüksek lisansa devam ediyorum ve hala aktif olarak iş arıyorum.
Manisa'da ortalama bir Anadolu Lisesi'nde okudum. Zaten küçük bir şehirdi ve Boğaziçi gibi İstanbul'da olan bir okulu tercih ettim. Benim de bu burayı kazanmayı beklemiyordum ben de. Olduğu zaman çok sevindim. <laughs> Ne kadar güzel, buradan mezun olunca güzel fırsatlar çıkar karşıma diye düşündüm. Küçük bir şehirden geldim. Şu an iş bulamıyorum. <laughs> Ve bir umudum da kalmamaya başladı. Daha iyi bir şey olacağına dair.
En son Aralık ayı için açıklanan, Aralık iki bin on dokuz için açıklanan TÜİK verisine göre on beş yirmi dört yaş arasında bir milyon iki yüz otuz iki bin genç işsiz. Ama yaş aralığını birazcık daha genişlettiğimizde on beş otuz dörtten bahsettiğimizde iki milyon altı yüz dokuz bin gence çıkıyor bu işsiz sayısı. Ki sadece bu da değil, eğitim durumu da çok etkili burada.
Bunların hepsine bak başvurdum işte böyle. Bazıları dönüyor. En azından bir sınav daveti ne bileyim ya da direkt görüşmeye çağırıyorlar. Bazıları hiç dönmüyor bile. C V'leri saklıyorlar mı nedir bilmiyorum. İşsizlik şöyle, e, param olsaydı, para problemim olmasaydı ve işsiz olsaydım yine etkilerdi. Çünkü işsizlik çok can sıkıcı bir şey. Evde oturduğun zaman tüm gün bir hedefin yok. Yani bugün yapman gereken hiçbir iş yok. Yarın da yok. E ondan sonraki gün de yok. Ondan sonraki gün de yok. O zaman bir kısır döngüye girip gerçekten tüm gün kanepeden kalkamayabiliyorsun bazen yani ve şey o seni iyice buhrana sürüklüyor. Onu bir şekilde bazen kırman lazım. Bu akşam dışarı çıkabilmek için ve elektrik faturasının bir kısmını ödeyebilmek için bahis oynadım ve beş numaranın kazanmasını bekliyorum. Yani bu duruma <laughs> düşmüş olmak güzel bir şey değil gerçekten.
Başka bir bölüm okuma şansım olsaydı eğer kesinlikle sözel ya da dille alakalı bir şey okumak istemezdim. Çünkü en çok az buna kıymet veriliyor burada. Diyelim ki bir sosyoloji okudum, bir felsefe okudum. Sonrasında telefon başında satış temsilciliği yapıyor olabilirsiniz buralardan mezun olduktan sonra.
Genç işsizliği Türkiye'nin önündeki önemli ekonomik ve sosyal sorunlardan bir tanesi. Son verilere göre Türkiye'de her dört gençten biri, yani toplam nüfus içinde, genç nüfus içinde yüzde yirmi beş işsizlikle baş başa. Bu Kasım iki bin on dokuzda daha da yüksekti, yüzde yirmi yedi oranındaydı. Dünyada işsizlik oranlarına baktığımız zaman on beş yirmi dört yaş grubunun her zaman toplam yetişkin işsizliğine göre daha yüksek olduğunu görüyoruz.
Açlıktan herhalde en sonunda öleceğiz.
İnanın bir senedir işsizim.
Ümitsizlik var.
Artık okuyanın da hiçbir önemi yok.
İş bulamıyorum, işsizim.
Genel işsizlik trendinden bağımsız olarak düşünemeyiz gençler arasındaki işsizlik e, konusunu. E, o yüzden e, daha e, makro e, düzeylerde e, yapısal reformlarla e, bu iş çözümlenebilir.
En az iki yıl okumuş ve mezun olmuş kişilerde sekiz yüz yetmiş altı bin işsiz var. Peki bir milyon kırk bin de iş gücü dışında var. Bu da şu anlama geliyor. Yüksek öğretim mezunu olan gençlerin önemli bir kısmı ya kendi çalışmamayı tercih ediyor, işte ev işleriyle meşgul diyelim, ya da ümidini yitirmiş. Çok sıkıntılı bir durum. Dolayısıyla şu anda iş sorunu yaşayan gençler maalesef daha da fazla iş sorunu yaşamaya devam edecek gibiler.
Birileri şunu diyor. E girecek de ne olacak yani? Efendim işte işsizlik var. Olabilir. Yani her üniversiteyi bitirdiği zaman iş sahibi olacak diye de bir şey yok.